Vincic hocam, Galatasaray Fenerbahçe derbisinin hakemi.
Hayırlı olsun Fenerbahçe.
Ee, ne diyeceksiniz Sloven hakem?
Çok doğru bir karar. Niye? Bir ara Anthony Taylor, İngiliz, o saçları olmayan
Evet.
Ha, uyanık.
uzun boylu, fakat Mourinho ile finalden sonra büyük problem yaşadılar otoparkta, hatırlıyor musun?
Evet.
O ona küfür etti, saldırdı filan.
Evet.
Vincic Fenerbahçe için verilecek en iyi hakem. Niye? Geçen sene Galatasaray Fenerbahçe Rams Park'taki tek derbiyi, yani yıllar, uzun yıllar sonra ilk ve son hakem Vincic'ti. Şimdi Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne girme son dakikasında buyurun diyorlar.
Hocam on sekiz Ağustos iki bin on sekiz yine bir Şampiyonlar Ligi maçı, ön eleme maçı. Fenerbahçe bir, Benfica bir, e,
Oo.
Yine
Yine
yine playoff maçı.
Vincic.
Vincic, yine Vincic.
İstanbul'da.
Vincic İstanbul'daki maçta bir bir biten maçta Slavko Vincic vardı yine.
İstanbul'da.
Tabii ki.
Yani inşallah umarım orada kazanacağız ve turu geçeceğiz.
İstanbul maçı.
Ee, şimdi haftanın maçlarına bir geçelim.
Ben.
Çok kısa olarak bir Benfica'nın stadını bir görelim mi? Çok kısa. Sonra da haftanın maçlarına geçeceğiz.
O kartal uçtu, kartal uçtu
Evet evet.
Ya bir kere şunu söyleyeceğim.
stat.
Estadio Luz, ben altı yedi kere maç anlattım bu statta.
Bana abi.
Atmosferi çok dehşet bir atmosfer ama orada Fenerbahçeli kardeşlerimiz de taraftarlar da olacaktır. Allah Fenerbahçe'nin yardımcısı olsun. Çarşamba günü tek yürek olacağız. Fenerbahçeli olacağız. Hep söylüyorum. Fenerbahçe kazanırsa hep birlikte kazanacağız. Fenerbahçe kaybederse hep birlikte kaybederiz. Bu tüm temsilcilerimiz için geçerli. Estadio Luz Işık Stadı Lizbon'da. E, teknik direktörleri de zaten aynı açıklamayı yaptı. Buradaki arkadaşlar sordu. Burayı bir cehennem olarak kabul ediyor musunuz? Siz Lizbon'a gelin, orası da bir cehennem dedi. Ve işte bu statta Fenerbahçe müthiş bir maça çıkacak. Allah Fenerbahçe'nin yardımcısı olsun.
Müthiş bir stat ya. Böyle ka kartal uçtu stat değil mi Ertem?
Ee, bir şimdi şarj, evet, Estadio Luz, Işık Stadı.
Sonra onu Dolmabahçe'de uçurdular da o şeylere, köftecilere falan gittiydi kartal. Hatırlıyor musunuz? Evet ya, köftecilere gitti.
Doğru.
Köfteciler dağıldı. <laughs> Kartal'a eğitmemişler.
Evet. Bir hafta içi maçları bir görelim. Ee, temsilcilerimizin maçlarını bir görelim sevgili seyirciler. Fenerbahçe cehennemi cennete çevirir orada, hiç merak etmeyin.
İnşallah.
Benfica Fenerbahçe ilk maç sıfır sıfır sevgili Rasim.
Ben kesin söylüyorum. Sevgili Fenerbahçeliler hayırlı olsun. Ertemciğim eğer müsaade varsa Şampiyonlar Ligi marşı çalınsın.
Verin arkadaşlar.
Verin Şampiyonlar Ligi'ne, hepimizin bir tüyleri diken diken olsun. Fenerbahçe Benfica'yı eleyecek. Vincic'in de ben burada büyük şey olacağını düşünüyorum objektifliğiyle. Hatta takdir haklarını hafif Fener'den de kullansa hiç fena olmaz. Bak.
yirmi beş milyon Fener taraftarı için çalıyoruz. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ndedir, hayırlı olsun. Ben de bir Galatasaraylı olarak gayet mutluyum. İki takım olacağız. Hep beraber inşallah başarılı olacağız.
Fenerlerin gönlünde bu sene taht kurmak üzeresin. Yavaş yavaş
Ben
Evet, Samsunspor
gidiyorsun.
ben
Panathinaikos.
Öyle tipler var ki, öyle tipler var ki sen melek ilan edildin.
Avrupa'da ha Samsun'un ben e, maalesef konferans ligine gideceği kanaatindeyim. Özür diliyorum. Panathinaikos eler.
Beşiktaş Lozan.
Beşiktaş eler, devam eder.
Craiova, Craiova Başakşehir.
Başakşehir'in ne yapıp ne edip devam edeceğini üç tane konferans ligi, iki şampiyonlar ligi ile bu sene beş Türk takımı gider diyorum.
Sinan abime geldim. Sinan abicim, Benfica Fenerbahçe.
Fenerbahçe eler.
Bravo.
Samsunspor Panathinaikos.
Samsunspor eleyecek.
Emin misin sen abi?
Beşiktaş
Bence eleyecek.
Temenni.
Lozan.
Eleyecek. Beşiktaş eler.
Craiova Başakşehir.
Craiova eler.
Yapma be. Başakşehir gitti.
Maalesef üzülerek söylüyorum.
Bir taneyi kaybettik.
Craiova iyi takım.
Ahmet Hocam, Benfica Fenerbahçe.
Benfica ile eler.
Yuh, şom ağızlı çakar.
Şomu momu yok kardeşim. Futbolun kendine göre bir şey var.
Şom derler buna.
Samsunspor Panathinaikos.
Samsunspor uzatmada eler.
Aa, büyük zafer olur.
Beşiktaş, ya Rasim bir dur.
Ertem Panathinaikos artık.
Beşiktaş Lozan.
Beşiktaş eler.
Helal helal.
Craiova Başakşehir.
Başakşehir uzatmada eler.
Helal.
Veya penaltılarla eler.
Bence de Başakşehir edecek inşallah.
Ya Rasim, noter gibisin, tezahürat gibisin, sete çevirdin olayı.
Ben noterim Ertem.
Ee, Abdülkerim abicim, Benfica Fenerbahçe.
Benfica Şampiyonlar Ligi'ne gider.
Yapma ya, şey yapıyorsun. Ters manyel yapıyor.
S ya Rasim,
Ters manyel abi bu.
Sa sen de bana birazdan soracaksın. Dur vallahi
Bir dakika, bir dakika.
Soracağım, ben soracağım, ben soracağım.
konuşturacağım. Tamam.
Ters manyel yapıyor ya.
Niye ben te- ters menyel yapayım?
Niye yapacaksın değil mi?
Şey şey
Samsunspor
Beş...
totem totem yapıyorsun, totem.
Evet.
Rasim'cim ne olursun canısı.
O zaman sen de sen de o zaman kalır diyerek
Totemci Ertem.
Rasim bir dur be.
sen de totem yapıyorsun.
Bir dur bitsin ya.
Sen
Bitsin bitsin tamam.
Samsun
de sen de totem yapıyorsun.
Vallahi ben samimiyim.
Ters ters söylüyorsun, totem yapıyorsun. Öyle mi diyelim?
Samsunspor Panathinaikos.
Ben her şeyden önce söylüyorum. Benfica'nın turu geçme ihtimali yüzde doksandır. Fener'in yüzde ondur. Bu kadar az şansı vardır. İşin gerçeği bu. Sen de beni tanırsın. Ben en çok Fenerbahçe'nin tur atlamasını belki de Türkiye'de en çok isteyen insanımdır. Ama maalesef gerçekler var. Samsunspor Panathinaikos, Panathinaikos tur geçer.
Aynen.
Panathinaikos atlar. Beşiktaş tur atlar. Başakşehir de elenir. Bir burada Beşiktaş şey, buradan başarılı çıkar. Yani Lozan mağlubiyetini geçer. Yeterli farkı yakalayıp Beşiktaş tur atlar. Diğer üç takımımız elenir.
Peki. E,
Bu bir şey, komik bir şey söyleyeceğim. Bu işin bir tane şeyi vardır. Müneccimi. Büyük şey. Pik veren Remzi Aksu diye diyor ki dört Türk takımı da elenecek diyor. Çok garip.
li, li,
Dört Türk takımı da elenecek.
Ben be, evet ben Beşiktaş abi.
Remzi Aksu diyor bunu.
Tamam.
Büyük mucizedir.
e,
Ben de Beşiktaş Beşiktaş eler.
Kahin.
Ertem'cim senin görüşlerini alabilir miyiz?
ben
Evet ben sorayım.
Benfica Fenerbahçe maçı ne olur?
Ha, Apom sen sor.
söylüyorum.
Evet.
Benfica bir, Fenerbahçe iki.
Bir dakika.
Samsunspor Be
Yani Fener eler.
Aa, Fener tur atlıyor tamam.
evet tur atlıyor.
Sam Samsun'umuz ne yapar?
Benfica bir, Fenerbahçe iki. Samsunspor Panathinaikos'u eleyecek.
Eleyecek.
Beşiktaş Lozan'ı eleyecek.
Evet.
Başakşehir de eleyecek. dörtte dört yapacağız. Samimiyetimle söylüyorum. Bak.
Sen dörtte dört diyorsun.
Peki işlerinden en çok hangisine güveniyorum?
İşlerinden hangisine en çok güveniyorsun?
Yemin ediyorum Fenerbahçe'ye güveniyorum. Bak göreceksin.
Hayır. Ben işlerinde en çok Beşiktaş'a güveniyorum.
Ben de Beşiktaş tur atlar diyorum.
Beşiktaş kesin.
Ee, diğerleri üçü de ele, diğer üçü de elenir diyorum ben.
Fenerbahçe eleyecek. Samsunspor uzatmalarda eleyecek. Beşiktaş eleyecek. Başakşehir eleyecek.
Diğer üçü de elenir.
Remzi Aksu, ünlü kahin.
Kim hocam?
Selamlar buradan.
Aleykümselam.
Kahin kim?
Fener, Benfica üç, Fenerbahçe bir diyor.
İlk defa duydum ben öyle kahin mi var ya?
Remzi Bey'e selamlar.
Tabii tabii bu işin mucidi.
Fenerbahçe eleyecek.
Ha.
Hadi bakalım.
Dur bir dakika
Gelelim lig maçlarına
Ha.
hocam ya.
hocam.
Dur dur dur.
Galatasaray-çaykur Rizespor Ahmet hocam.
Galatasaray kazanır.
Gençlerbirliği-Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır.
Trabzonspor Samsunspor.
Bence Trabzon kazanacak çünkü Samsun yorgun çıkacak.
Alanyaspor-Beşiktaş.
Alanyaspor yenilmeyecek.
Bugün Eyüpspor'a kaybettiler. Ee, Abdülkerim abi Galatasaray-Çaykur Rizespor.
Dört büyüklerin dördü de kazanır.
Dördü de kazanır dedik. Sinan abime döndüm.
Diyorum evet. Çok uzatmayayım.
Dört büyüklerin dördü de kazanır.
Ee, Sinan abi ekrandasınız şimdi. Bir daha söyler misiniz?
Olabilir tabii. Olabilir.
Dört büyüklerin dördü de kazanır.
En fazla puan kaybetme ihtimali olan takım bence Beşiktaş.
Dördü de kazanır dedim.
İhtimali diyorum.
Rasim'cim
Sen?
Ben Fener'le Beşiktaş'ın puan kaybedeceğini düşünüyorum. Trabzon'la Galatasaray alır. Benim tahminim.
Fener, Fenerbahçe puan kaybedecek diyorsun.
Fener'le Beşiktaş'ın puan kaybedeceğini düşünüyorum.
Ben Galatasaray kazanır diyorum. Fenerbahçe kazanır. Trabzonspor kazanır. Beşiktaş, Alanyaspor Beşiktaş maçında zor maç.
Zorlanır.
Yani Ahmet Hoca'ya katılıyorum orada.
Ahmet Hoca gibi düşünüyorsun değil mi?
Evet. Zor maç ama Beşiktaş kazanması lazım.
Evet.
Yani kazanması lazım.
Ha, dur, dur, dur.
Kazan artık.
Alanya'da Türkiye'nin takımı o da.
Remzi Aksu diyor ki her biri, her bir takımımız en az iki farkla kazanacak diyor dört büyük için.
Hocam Remzi Bey yeni kankamız mı? Hayırlı uğurlu olsun.
Yok yeni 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 şeyimiz evet.
Ki bu Remzi
Evet.
Yeni
Aksu.
Şimdi e, ben gerçekten yürekten söylüyorum.
kağıdımız evet. Biliyorum.
Fenerbahçe'nin samimiyetimle söylüyorum.
Ertem senin Ertem'cim bak senin
Bak bütün samimiyetimle söylüyorum. Abdülkerim abi özür dilerim.
Ertem'e inanıyorum.
Şunu söyleyeyim ne olur.
senin Avrupa kupalarında Türk takımlarını canı gönülden desteklediğini biliyorum.
Hayır hayır şunu söyleyeceğim.
Bu spikerlik dönemine de anılarım var.
Gerçekçi ama gerçekçiyim diyor.
Ama ama bir şey söyleyeceğim.
Gerçek.
Şunu, şunu ne olur stadı versene bir.
Gerçekçi değil abi tahminleri. Ya tahminlerin gerçekçi değil.
Biz konuşabiliriz. Biz konuşabiliriz.
Evet, evet Ertem abi.
Duygusal tamam.
Ee, zaman şeyi yok. Biz konuşabiliriz.
Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Ben bu statta sevgili seyirciler altı yedi tane maçı anlattım.
Evet. Bak ben ne dedim sana?
Benfica Bayern Münih, Benfica Barcelona, Benfica Liverpool, Benfica Milan, Benfica Porto maçını anlattım.
Baya, bayağı anlattı.
Ben Benfica'yı da yıllardır seyrederim.
Çok gittin oraya.
Benfica benim anlattığım maçlar dahil hiç bu kadar kötü olmamıştı. Fenerbahçe, şimdi kadro kalitesine baktığınızda Fenerbahçe ile birebir koyun, size yemin ediyorum Fenerbahçe Benfica'dan daha üstün.
Çok doğru tespit.
Kadro kalitesi ve teknik direktör.
Kesin kadro kalitesi bakımından.
Fenerbahçe'yi bekleyen tehlike ne biliyor musunuz?
Bu stat Jose Mourinho'dan nefret ediyor.
Doğru.
Estadio Luz. Çünkü Leira'dan sonra Benfica'ya gitti, oraya bir söz verdi.
Porto. Porto.
Orada da Mourinho haklı bence. Benfica'dan Porto'ya gidince arada çok büyük sıkıntılar yaşandı. Benfica Mourinho'yu bekliyor. Benfica o gün hem Fenerbahçe ile hem Mourinho ile maç yapacak.
Çok doğru.
Fenerbahçe'nin de rakibi hem tribünler hem saha içi. Sıkıntı orada ama ben Mourinho'nun orada kendini göstermeye çalışacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'ye o stadı anlatıyor. Bakın kimse yanlış anlamasın. Bu stat ne Beşiktaş'ın, ne Galatasaray'ın, ne Sevilla'nın, ne işte Atletico Madrid'in, ne onun ne bunun, hiç kimsenin stadına benzemiyor. Çok ilk on beş dakikada çok büyük bir baskı olacak üstümüzde ama Fenerbahçe bu baskıyı kıracak. Ya şöyle söyleyeyim size, yanlış anlamayın. Benfica'nın geçen sene şampiyonluktaki en büyük pay sahibi Orkun ve Kerem. Orkun Beşiktaş'ta, Kerem de şu anda formda değil, Fenerbahçe istiyor.
Gidiyor.
Takımda Pavlidis var.
Pa- pardon da beş, Benfica geçen sene şampiyon olmadı galiba, oldu mu?
Olmadı, Sporting Lisbon oldu.
Sporting Lisbon oldu.
Sporting Lisbon oldu.
Tamam.
Yani Benfica eski Benfica değil. Bakmayın siz, adı büyük. Ben tabii ki Fenerbahçe'den isim olarak daha büyük, tarih olarak daha büyük, Şampiyon Kulüpler Kupası. Değil mi Abdülkerim abi?
Doğru doğru.
Şimdi kendimi inkar etmeyeyim ama size samimiyetimle söylüyorum.
Ama ama şu an itibariyle.
Şu Benfica'nın adı büyük ama Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de çok büyük. Biz ne maçlar gördük, neler gördük.
Tabii ya, büyük de dev.
Onun için inanın, inanmak çok önemli. Fenerbahçe'ye güvenin. Tekrar söylüyorum. Fenerbahçe kazanırsa Galatasaray da kazanır, Beşiktaş da kazanır, Trab- Trabzon da kazanır, Samsun da kazanır, Başakşehir de kazanır. Ama Fenerbahçe kaybederse hepimiz kaybederiz.
Domino etkisi.
Bırakalım artık bu şeyleri. Onun için ben Fenerbahçe'ye çok güveniyorum.
Ben
Buyur Abdülkerim abi.
Ben de aynı görüşteyim seninle.
ben tamam, sen de aynı görüştesin. Ben de diyorum ki evet, Er, Ertem'in şöyle bir Ertem'in şöyle bir yönü, yönü var.
Sanki sana da saygım var.
Ertem Türk takımlarının oynadığı her kulvarda Türk takımlarını destekler.
Ben de öyle.
Bunda dediğim gibi hem hayata bakışı öyledir. Bravo Ertem'e, o konuda kutluyorum. Bir de tabii ki mesleği icabı bu, bu statların tamamında maç anlatmış.
Tabii tabii. Çok doğru.
Dolu dolu yaşayarak, hani çünkü orada yaşıyor. Dolayısıyla Ertem'in görüşlerini bu etkileyebilir. Çok doğaldır. Çok doğaldır ve çok samimi buluyorum yani. Fakat ben futbol adamıyım. Yani ben futbol oynadığım için evet şuna bak.
Tabii tabii. Sahanın içindeki adamsın. Ben yukarıdaki adamım.
Ben şuna bakıyorum. Benfica eski gücündeymiş, değilmiş falan filan. Ta, olabilir, tartışılabilir falan. Ama mesela bu seneye de ilk girişi altı tane maç oynamış, hiçbirinde gol yememiş falan filan. Bakıyoruz. Ben şuna bakıyorum kardeşim. Ben bundan bir hafta önce İstanbul'da şahane bir atmosferde her taraf Fenerbahçe taraftarı, ortalık yıkılıyor.
Evet.
Benfica Fenerbahçe adlı iki takımı seyrediyorum.
Seyrettin.
Taraftarlığı bıraktım. İki takımı seyrediyorum.
Evet.
Seyrettim maçı. Gördüğüm şudur. Eski futbolcu olarak tecrübe ederim. Gördüğüm takım şuydu.
Her ne olursa olsun maçta kırmızılar, kırmızılı takım sarı lacivertli takımdan daha iyi takım. Benim de, ben çok basit anlatıyorum.
Öyle mi diyorsun?
Takım.
Evet.
Bireysel anlamda değil, takım.
Ben bireysele bakmıyorum.
Takım gibi takım. Takım gibi takım.
Takımlar oynuyor. Zaten bireysel oyuncular oynamayacaklar.
Bir arkadaşlar bir D S F verin ya.
Ben diyorum ki, ben diyorum ki Benfica Fenerbahçe'den daha iyi takım.
Takım gibi takım.
Daha iyi futbol takımı. Bu ambiyansı da avantajı da kullanacak.
Altyazıyı da değiştirin.
Nasıl İstanbul'da biz kullandık.
Evet.
Bunu kullanacaklar. Bu avantaj ellerindeyken daha da iyi takım oldukları için ben turu kesin Benfica geçer diyorum. Tabii ki gönlüm demiyor ama futbola olan saygım, mesleğime olan saygımdan dolayı ben kendi gerçeğimi söylüyorum. Ben bakarım hangi takım daha iyi takım. Ve ben bunu bir maçta anlar mısın? Evet, bir maçta anlarım ben. Ya ben bir maçta seyredeyim iki takımı, hangisini yenilse bile bazen derim ki bu takım yenildi ama o daha iyi takım.
Ben
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ben e, Fenerbahçe'nin bu turu geçerse, Fenerbahçe'nin tarihte böyle anılan altı yedi tane on tane maçı vardır.
Sürpriz. Bordo, bir tanesi Bordo.
Bordeaux'su, efendim Manchester'ı kırk bir yıl kimse yenememiş.
Bolic'in golüyle Elvir Boliç.
Fener yenmiş. Anlarım ben. O maçlar hep değil mi anlatılır? Halbuki o maçın bize bir getirisi olmadı. Ne Şampiyonlar Ligi'nde bizi yarı finale taşıdı, ne değil mi kupa kazandırdı. Ama büyük galibiyetti onlar.
üç iki, üç iki.
Bu Benfica galibiyeti eğer olursa senin dediğin gibi büyük galibiyetlerden biri olur.
ben
Uzun yıllar sonra Şampiyonlar Ligi'ne katıldığın için bu yıllar geçse de bu galibiyet, bu tur geçiş anlatılır.
Çok.
Ve hem Feyenoord hem Benfica'yı ikisini birden eleyip katılmak tarihe çok gider. Fenerbahçeli futbolcular yarın tarihi bir maç oynayacak. Tarihi bir maç oynayacak. Söylüyorum.
bütün sezonu etkileyecek bir maç.
Bravo.
Bütün sezonu.
Bütün yılları etkileyecek bir maç. Onun için onun için futbolcular müthiş oynayacaklar ama yetecek mi?
Ee, bir de
Bence maalesef yetmeyecek diyorum.
e, Rasim de Abdülkerim abi de özellikle çok iyi bilirler. Sizler de çok iyi bilirsiniz. Mourinho'nun bir huyu vardır. Bunu Real Madrid'de de yaptı, Porto'da da yaptı. Hatta Patrick Barclay'in kitabında da yazıyor. Ee, oraya verdiği böyle demeçleri de var. Ee, sevgili seyirciler, Mourinho'yu okuyanlar bilirler. Yani Türkiye'deki halini demiyorum. Mourinho'yu okuyanlar, eski Mourinho'yu bilirler.
Tabii geçmişi geçmişi.
Bu tip maçlarda Mourinho sahaya çıkar, maçtan yarım saat önce elini cebine koyar ve stada bakar. Bunu Real Madrid teknik direktörüyken, Inter teknik direktörüyken hep yaptı. Chelsea teknik direktörüyken Old Trafford'da yaptı. Real Madrid teknik direktörüyken Camp Nou'da yaptı. Manchester United teknik direktörüyken Anfield'da yaptı. Chelsea teknik direktörüyken Anfield'da yaptı. Porto teknik direktörüyken Estadio Luz'da yaptı. Sporting Lisbon'un sahasında yaptı. Sahaya çıkar, orta sahada bir etrafa bakar. Bütün enerjiyi üstüne çeker.
Doğru.
Bütün o gerginliği üstüne alır.
Negatif.
Gider yedek kulübesine oturur. Sonra futbolcuları gelir ya da soyunma odası koridorlarında bekler. O gün böyle bir şey yaşarsanız Ertem söylemişti dersiniz. O gün stadın ortasına çıkacak.
Aynısı yapacak bence.
O stadın ortasına olmasa bile taç çizgisinin kenarına gidip o Estadio Luz'da bütün gerginliği alacak, futbolcularına diyecek ki çıkın oynayın. O gün başka bir Mourinho seyredeceksiniz. Çünkü şöyle düşünün.
İnşallah.
Fatih Terim Milan takımıyla Kadıköy'e geliyor. Öyle düşünün.
Evet.
Yani Fenerbahçe Milan maçı gibi veya Okan Buruk Inter'le e, Kadıköy'e geliyor gibi düşünün.
Aynen.
Böyle bir maç olacak. Yani daha da fazlası aslında. Yani Mourinho ve Benfica arasında, bakmayın Kadıköy'de soyunma odası koridorlarının önünde, çıkış tünelinin önünde hepsini karşıladı. <laughs> O ayrı. Ama gittiğinde bence Benfica tribünleri ve Benfica öyle karşılamayacak. Ee, bunu şöyle söylüyorum. <clears throat> Pozitif anlamda bu Fenerbahçe'nin lehine dönecek gibi geliyor bana. Ee, bakmayın iddia oranları falan filan, ee, o önemli değil. İlk on beş dakikada Abdülkerim abi. Ben Fenerbahçe'nin gol yememesi üzerine oyun kurulumu bekliyorum. Çünkü o baskı, o tribünler falan.
Evet.
Eğer yemezse Abdülkerim abi zaten bence gol yiyecek de ben Fenerbahçe kazanır diyorum ya.
Ya abi ağzın bal yesin diyorum.
Ben eleyecek diyorum, eleyecek.
Ağzın bal yesin diyorum. Hiçbir iddiaya girmeden Fenerbahçe turu atla.
İddia değil tabii tabii.
Hayır hayır. Gir, hiçbir iddiaya girmeden diyorum ki sana ağzın bal yesin. Eğer Fenerbahçe dediğin gibi turu geçerse ben dile benden ne dilersen Ertem diyorum sana. Ya benden bu abinden her zaman bir şey istersin.
Fenerbahçe forması istiyorum.
İste, emrin olur on tane getireyim sana.
Estağfurullah.
İstediğine daha.
Ama nostaljik, çubuklu böyle.
İste, iste, nostalji sana bin dokuz yüz yirmili yılların Fenerbahçe forması bulurum.
Ya Can.